Arkadaşlar önce kedi yavrusu sandım. Buradan geçiyorum, işten geliyorum. Ama burada bir kuş var. Alacalı bulacalı. Tabii ben kaçmaz aksiyon. Açtım kamerayı. Öyle cam kırıkları da var. Kendini buraya atmış. Ne bu? Islanmış. Anam, sen yağmurdan mı kaçtın? Hı? Lan çok ballısın ha. Bana denk geldin ha. Islanmış. Şşt. Posta herhalde. Filo mu? Posta mı arkadaşlar? Ya filo ya posta. Ya da ikisi. Ben bunu Ali'ye götüreyim. Ali'ye götürmeyeyim. Ali'ye götüreceğim şimdi, hasta kuş yine getirdim diyecek. Nereye götüreyim? Bize götürsem zaten bakacak yeri yok. Ne yapayım lan ben seni? Bakayım dişi misin? Şöyle boynun olan dişiye benziyor. Ha. Baya flaşı da açtık görüksün diye ama. Aa, Şükrü. Şükrü buralarda. Arkadaşlar ben bunu Şükrü'ye götüreyim. Dişi dişi diye yanıp duruyordu. Vallahi. Şimdi saat Şükrü işten gelmiştir. Muhtemelen kuşlarını yemliyorlar bu saatte. Arkadaşlar ben bir götüreyim. Şükrü oradaysa Şükrü'ye bir akşam sürprizi yapayım. Şükrü'nün sokağına geldik. Zaten bizim bir arka sokakta. Kuşu bulduğum yerde Şükrülerin sokağının önü sayılır. Bir tık yakını. Bakalım Şükrü görünce ne yapacak bu saatte? <laughs> Saat şu an 9 çeyrek mi geçti? 9.30 falan o civarda. Dükkanın ışığı yanıyor. Büyük ihtimalle Murat var. Genelde Murat ilgileniyor. Kafamla vuruyor. Ha, kapı açıkmış.
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Dayı sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak.
Tamam abla ben kapatıyorum. Çıkacağım şimdi zaten yukarı birazdan.
Şükrü nerede?
Abi Şükrü yok ya sen ne yapıyorsun abi?
<laughs> İyi alıştım buraya.
Hayır Kürtçü birisi olsam ayvayı yedim ya.
Ulan ay, özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim.
Abi Allah belanı vermesin.
Islanmış ya, ben uçar diye. Şeyde, şu çaycının arası var ya. Merdiven aşağı iniyor. Eskiden çaycıydı daha doğrusu.
He.
Onun aşağıdaydı bak. Ayağında da sorun varmış onun.
Onu.
Islanmış. Aha, seninkiler daldı. Posta değil mi bu?
Aynen abi. Posta da.
Onu sağlam bir yere koy da. Ben... Şükrü nerede?
Abi o İşte.
İşte mi? Dişi mi o? Bir baksana. Ben elimle, tek elimle yokladım, dişi dedim ama.
Dişi abi o ya.
Dişi mi?
Ha.
Hadi iyisin Şükrü ha.
Ama
Şükrü bir haftadır dişi kuş dişi kuş diye başımın etini yedi.
nasıl şimdi?
Ali'ye götürecektim.
Hayır, kuş dişi. Kuşu buraya getirdim.
Abi ne oldu biliyor musun bak.
Hayır, hayır, ben anlamadım şimdi. Kuş dişi Şükrü'ye yaradı diyor. Şükrü ne alaka?
Şükrü dişi istiyordu. Dişi kuş diyordu.
Tamam da benim kümesime getirmedim kuşu abi.
Habire dişi kuş istiyor. Abi Şükrü'yü ben nereden bulacağım?
Al abi o zaman.
Şükrü'nün şeyi burası, şubesi.
Abi abime get.
Şube, şuradakiler Şükrü'nün kuşu değil mi bir kere?
Hayır değil.
Aldı mı geri buradan?
Çıkardım. <laughs>
<laughs> Şaka bastım. <laughs>
Çıkardım, ne oldu? <laughs> Yok, oradakiler de benim.
He, o zaman abi Şükrü'ye verirsin.
Öyle bir dünya yok abi. Bu ne? Şey mi burası? Neydi lan? Ha, evet.
Emanethane. <laughs> İşte ondan.
<laughs> Evet abi.
Abi ben Şükrü'nün de kuşları var. Hatta Şükrü dedim bak. Videoyu izlersen anlarsın ne demek istediğimi.
Dur hemen düştü mü? İzleyeyim mi?
Daha atma.
<laughs>
Bismillah, daha yeni çekiyorum. <laughs> Şimdi kuşu buldum ya orada. Ali'ye götürecektim. Ben önce kedi yavrusu yani onlar hepsi videoda yok.
Kedi yavrusu.
Bak şimdi geçen orada hemen hemen kedi yavrusu bulduk.
Abi sana o gözlükleri değiştir.
Bak kediye oğlum karanlık ora, flaşı açınca gördüm dana.
<laughs>
Ben flaş açık mı dolaşıyorum?
Tamam. Posta olduğu için hadi bir nebze, hadi tamam hadi.
Adamı sinir etme. Oğlum gel karanlıkta bak bakayım orası merdiven görünüyor mu?
Abi
Şimdi giderken çekeceğim karanlıktan, millet görsün ne demek istediğimi.
ben karanlıkta oraya bakmam.
Girmezsin değil mi karanlıkta benimle?
<laughs> Yağmur yağıyor zaten abi.
İşte o hayvan da ıslanmış, orayı nasıl olmuşsa oraya girmiş. Muhtemelen bir damdan falan düştü.
Düşmüştür büyük ihtimal.
Baksana uçamıyor bile.
Ya.
Ayağında da bir sıkıntı var onun. Yem ver abi sen oraya. Ben Ali'ye götürecektim. Ali şimdi diyecek yine bulmuş getirmiş hasta kuşu başıma bela etmiş diyecek. Hatta böyle sesle konuşmayacak. Daha ince sesle konuşacak. Beceremedim. Baktım kuş da dişiye benziyor. Dedim ki bu Şükrü'ye yakışır. Dişi dişi diye yanıyordu Şükrü.
Şükrü'ye yakışır mı? Şükrü'nün kümesine mi yakışır?
Şükrü'nün kümesine yakışır.
Bu Türkçe çok kötü bir şey.
En kötü abi bak şimdi. Bakıcı yapar en azından.
Heh.
Hayvanın hayatı da kurtulmuş olur.
Değil mi?
Şimdi
Dünyaya gelişimi bir var oldu.
uçurmak isteyen için bak, uçurmak isteyen için belki hani iyi değil yani. Kuş belki de iyi de ıslandığı için öyle.
Ha, rahatsızlığından dolayı.
Hani herhangi birine versem belki lan bu ne yapacağım bu kuşu yolda bulsam almam der. Ama şimdi Şükrü hayvanları seviyor. O yüzden de beni çok seviyor.
Ya belki ayağı sıkışmış olma ihtimali falan da var abi.
He, orada şey de vardı.
Şişlik gözükmüyor, bakmadım da.
Cam kırıkları da vardı. Ama kesmez herhalde bundan yanacağım.
O kesmez belki.
Soda şişesi falan kırmışlar.
Belki. Şimdi
Olsa kan olurdu ya. Şey yoktu.
yok, sıkışmış da olabilir abi.
Bir baksana ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. İnsanlara iyilik yaramıyor. Kuş getiriyorum bir dövmediği kaldı ya.
Yok.
Sana da getiririz.
Görmem de.
Bir şey var mı?
O marka mı? Yok. Sadece şey değil mi? Yazısız onlar.
Philips abi.
Yazısızı niye takıyorlar ki?
Uğur başlangıcı var abi bu arada.
Var mı bir şey?
Ufaktan bir şişlik var abi.
Ha, onun gözünde de bir şey var. Ben şey yaparken bak unuttum sana söyleyeyim. Bakarken baksana gözünün birinin eti üstünde et var. Gibi. Normal mi? O birine göre normal değil.
Yok, normal değil.
Ha.
Normal değil abi. Bacakta da uğur var.
Hasta mı diyor?
Yani.
Vallahi gidici mi?
O kadar gidici değil de.
Ha. Şükrü demesin hasta kuşu getirdi bana.
Kanatta da uğur var abi.
Ula, bir Ali haklı çıkacak. Nerede hasta kuş var onu buluyorum ha. Yapacak bir şey yok.
O
Şimdi dışarıda bırakamayız.
balkonda ayarlarız abi.
Hava da soğuk arkadaşlar.
Dışarı bırakmayız zaten abi.
Orada başka kuşun yok değil mi? Hasta bulaşacak falan.
Yok, o şey ayrıyeten kalıyor abi.
Ha. Arkadaşlar muhtemelen bu hasta olduğu için düştü veya atıldı sokağa. Bilemiyoruz.
Bizde var birkaç ilaç. Onu tedavi yaparız. Baktık olmuyor. Bayrampaşa'da bir yer var zaten. Böyle hasta kuşlar falan bırakılıyor. Adamlar alıyor oradan.
Ha, şey ücretsiz.
Hı. Bırakıyorsun oradan. Oradaki adam da alıyor zaten de.
Ha, kuşlar alıp tedavi mi ediyor?
Aa, o kadarını bilmiyorum şimdi, yalan olmaz.
Ne yapıyor? Alıp pişiriyor, yiyor mu?
Onu bilmiyorum.
Demiyorsunuz abi bu kadar kuş alıyor ne yapıyor?
Hiç ben denk gelmedim abi.
Toplayıp satmasın o da.
Bir kere yolladım zaten çocukla.
Ha, başkasıyla.
Ha. Ben sadece duydum.
Yani hasta kuşları oraya teslim ediyorsunuz. Huzur içinde ölsünler diye mi?
Ha. Oradan adamın teki alıyormuş abi. O kadarını bilmiyorum. Ben bak ha.
Bir yer var. Oraya bırakıyorsunuz.
Bir mezat gibi bir yer var abi.
Hı.
Onun da yanında böyle ufak bir salması var.
Kuş bırakma yeri var. Bayrampaşa'dan bu.
Bayrampaşa'da. Bir ara videosunu çekmiş.
Mezatın adı ne? Merak eden arkadaşlar olacak. Mezatın.
Abi şimdi ya kötü bir şey yapıyorsa mezatın adını hatırlamıyorum.
Abi siz şimdi bilmediğiniz adama götürüp kuş bırakıyorsunuz. Ben şimdi yeni öğrendim yani bunu.
Kolon Hastanesi abi, araştır o zaman. Kolon Hastanesi'nin arkası var.
Yanında.
Aa bak, belki alıp Kolon Hastanesi'nde tedavi yapıyorlar.
Tabii tabii he.
Evet. O.
Oğlum tavuk döner diye yediğimiz şeyler olmasın onlar. <laughs> Yani aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Sen hasta kuşları topluyor, oraya bırakıyor, oradan adam alıyor geliyor böyle casusluk filmi gibi.
Abi benim duyduğum kadarıyla öyle. Ben bir kere yolladım. O da çocukla yolladım. Ben kendim de gidemedim. Bıraktı geldi hani.
Ya ben şey gibi hani hayrına adam tedavi ediyormuş gibi algılamak istiyorum. Ama net değil.
Ben de öyle algılamak istiyorum. Yani hani bir yerden bir şey daha duydum.
Öyle mi düşünelim?
Hani adam oradaki kuşları alıp kendisi tedavi edip daha sonradan pazarda satıyormuş diye bir şey duydum.
Ha, olsun öyle olsun. Tedavi etsin satsın önemli değil de.
Ama hani şimdi tam bir şey bilmediğim için söyleyemiyorum.
Ha, sabun falan yapmasın da.
Yapmaz herhalde abi.
<laughs> <laughs>
Ana üf. Ama
Vallahi bilmiyorum, dünya kötü.
sen bir de
Dünya o kadar kötü olmuş ki insanın aklına güzel şeyler gelmiyor.
bak bundan sonra ne yapacaksın biliyor musun? Sokakta yürürken böyle kaldırım taşlarına bakacaksın.
Bak abi gözüme çarptı. Ya neden çarptı biliyor musun?
Çarpmasın abi.
Geçen hafta, bugün ne?
Havaya da bak diyeceğim, havada da buluyorsun.
Çarşamba mı? Geçen hafta salı mı bugün?
Salı.
Ha, yarın çarşamba. Bak geçen hafta cuma veya perşembe akşamıydı.
Yaş
Bak videosu var kedi izlediysen. Geldi bacaklarıma sarıldı orada. Hayvan üşümüştü.
Nerede?
Kedi yavrusu. Aa, o köşede işte hemen o çaycının orada yine. Aldık götürdük temizledik bakımını yaptık. Şeye verdi. Esenler Veteriner var ya şeyin belediyenin.
Ha.
Oraya teslim etti benim kız. Şimdi hani insanda böyle bir algı oluşuyor ya. Karartı çaldı böyle, o beyazlığı çaldı. Hani beyazlığı olmasa dedim yine kedi yavrusu var herhalde. Şöyle bir baktım kuşa benziyor. Flaşı açtım kuş. Artık göz algılıyor. Ben eskiden bak Murat ciddi söylüyorum. Bak bu videolara başlamadan önce kafamı kaldırıp yukarı bakmazdım. Şimdi bildiğin kuşlar gibi kanat sesi duyduğum zaman yemin ediyorum arkadaşlar ciddiyim. Kafam yukarıda böyle bazen diyorum ne oluyor lan bana? İnsanda alışkanlık oluyor artık. Yani artık yolda giderken kanat sesini yabani mi, kümes kuşu mu insan kanat sesinden anlıyormuş.
Aynen. Ya da hani kendi kendine iddiaya giriyorsun hani bir kanat sesi ya takla atıyor.
He.
Ya Mardin diyorsun ya posta diyorsun.
He, Mardin zaten sesinden anlaşılıyor.
Ha. Bazen
Öyle oldu. Şimdi bu da öyle oldu. Ben o şeyi görünce böyle o hafif beyazlığı o karanlığın içine dedim yine kedi yavrusu.
kuş mu?
Yok ben kedi yavrusu olarak diye şey yaptım orada. Orada kuş kimin aklına gelir şeyde merdiven boşluğunun altında. Şimdi videoda görürsün.
Bu havalarda her şey olabilir abi.
Ha, olsa olsa orada kedi. Muratçım bak dalga geçiyorsun. Bak buradan görünüyor mu içerisi? Görünmüyor. Ben nereden bileyim kedi mi kuş mu? Ben karartının üzerine açmıştım şeyi. Işığı. Düştü bir yerde. Abi ne oldu biliyor musun bak. Biz kuşu yakaladık ya seninle ayaklarına ipleri söktük. Sen de vardın değil mi Serhat?
Tamam.
O kuş nereden gelmiş biliyor musun? Bu senin ustan var ya.
Evet.
Orada ufuklar o kuşu tavandan sarkıtılırken görmüşler ayakları ipinde. Tavandan sallanıyor videosu var.
Tamam. Onu gördüm.
O kuş <laughs> ayağındaki iple bize gelmiş. Görüyor musun olayı?
Orada onlar çatıdan kurtardı. Biz ayağındaki
Onlar kurtardı. Geldi bize kondu. Biz de ayaklarından ipleri söktük. Ya olmaz böyle şey.
böyle olması lazım zaten abi.
Ama hayır olay çok ilginç değil mi sence?
Değil.
Nasıl değil?
Bizim semtin diye bozdu zaten abi.
Abi semtin yapısı da o kadar çatı var geldi bizim çatıya geldi lan.
Her tarafı dolaşıyor zaten ana Allah.
<laughs> Lan bunlarla da video çekilmiyor ki arkadaş.
Allah Allah.
<laughs> İşin tılsımını bozuyorlar.
Tılsımı ne var abi burada?
Abi çok ilginç. Bana ilginç geldi bilmiyorum.
Ya tabii hani
Ben senin gibi alışık değilim öyle demek ki ilginçtir.
hem onlar kurtarıp hem onların tavana
Ya onlar çatının He, oradan kurtardı. Biz de geldik burada ipliklerini temizledik. Bana çok ilginç geldi. Buradan kendilerine Ufuk kardeşime, Ömer kardeşime, Bayram kardeşime selamlar, saygılar.
Caner.
Caner'le bir video çektik. Ama daha o ne zaman sıra gelir. Bizim çatıya gelmişti akşam üzeri. Kaçak yakaladık onunla. Hem de iki tane. Hem de hediye ettim.
Ne oldu?
Hem de <laughs> huzur içinde ölmeye gelen bir kuştu bir tanesi. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Oğlum, benim şansım hep hasta kuşlar geliyor ya.
Sen zaten çatıya matıya çıkmadın ya.
Çıkmayacağım ha. Resmen kuş var ya Murat. Eğer önce yayınlarsam görürsün. Sonra mı yayınlarım? Ben karıştırıyorum bazen videoları. <laughs> Kuş resmen bir tanesi fena değildi. Onda da bir rahatsızlık vardı da arkadaşlar videoda izler. Bir tanesi Arap kelebek resmen huzur içinde ölmeye gelmiş. Yani o uçup nasıl bizim çatıya geldi? Biz dedi ki çatıdan çatıya atlayarak gelmiştir.
Kimisi atıyor abi.
Başka türlü o kuş uçamaz. Biz çünkü orada muhabbet ediyorduk. Baktık şeyden hani alçaktan geldi. Kümesin üstüne kondu. Caner'e dedim zaten oğlum bu huzur içinde ölmeye gitmiş git al. Hiç kaçmayacak şeyi yok. Çocuk zıpladı şeye bizim kümese.
İşte öyle halsiz kuşları kümesten atıyorlar ya da yani kümes almıyorlar, atıyorlar, bir şey yapıyorlar.
He. Verdim, o dedi benim amcam dedi bakar yapar ilaçlar dedi bilmiyorum.
Bayram abi. Bayram abi de o konularda şey çok dikkatli yani.
He. He. Dedi amcam bakar dedi.
Hani yabanileri mabanileri bile hani tutar, onları iyileştir, ondan sonra salar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi böyle Muratçığım ben şimdi çok uzattık videoyu.
O yönden Bayram abi yani bu uzatma.
Eve de geç kaldım yine. Senin buraya ne zaman gelsem zaten <laughs> eve geç kalıyorum.
<laughs> O yenge diyecek zaten bir daha Murat'la görüşme yapma.
Vallahi ya. Şimdi Şükrü'ye selamlarımı ilet. İnşallah işine yarayan bir kuştur.
Aleykümselam abi.
En azından soğukta kalmadı. Şimdi Ali'nin tantanasını çekmektense Şükrü'nün tantanasını çekmek daha iyi.
Yani geçen gene başımın etini yedi. Kendi kendine isyana giriyor.
Ali mi?
Ha ya. Şurada iki tane kuş var. Yumurtlamış. Yumurta bozuk ama. Abim dedi ki Ali dedi yumurtan var mı? Ya da kapatak mı?
Dedikodu yapıyoruz.
Kapatak mı?
Dedikodu yapıyoruz.
Kapatak.
Boş ver boş.
<laughs>
Durum değerlendirmesi.
İki tane kuş var. Onlar balkondaki kuşlar var ya. Onlar yumurtlamış bakıcı olaraktan. Abim dedi ki bak dedi yumurtadan dedi bozuk kuşlar çıkmadı dedi. Yumurtan varsa dedi, yavrum varsa dedi ver dedi koyalım altına.
Ha.
Ali abi de yaptı. Yok yok dedi atın gitsin dedi. İyi dedi o zaman abim dedi ki kuşlar dedi yukarı çıkartayım. Çıkar çıkart dedi. Burada dedi şey dedi hem dedi kalabalık kalkar dedi. Abim dedi ki tamam dedi. Bak onun gözünün önünde ha. Kuşları aldı kolye koydu. Yumurtaları çıkardık çöpe attık falan. Abimle beraber çıktık. Ali abi de çıktı. Onun ertesi gün değil bir sonraki gün. Beni arıyor. Efendim abi. Şey Murat. O aşağıdaki yumurta var ya. Evet abi vardı. O yumurtalar duruyor mu? Abi dedim <laughs> yumurtaları attırdın ya dedim. Nasıl attınız? Niye attınız?
Kime sordunuz?
Bir iki gün daha kalsaydı. Abi dedim sen kendin dedin ya dedim at diye dedim. Kuşlar duruyor mu? Dedim kuşlar dedim zaten durmuyor dedim. Sen de niye çıkart diye kalabalık olur.
Hemen yapmışsınız. Başka dediğimi yapmazsınız.
<laughs>
<laughs> Lan arkadaş kendi diyor kendi kızıyor bize ya.
Başka zaman söz dinlemezsiniz ha?
Diyor gene dinliyor gene kızıyor. Dinliyor kızıyor dinlemiyor kızıyor adam.
Kurtuluş yok Ali'de.
Yok abi yok. Ya en son papaz olacağız bir gün ama.
Canı sağ olsun, ne diyelim. Ali'ye de saygılar sevgiler bu arada. <laughs> Biraz dedikodusunu yapalım.
Bir tane kamera ben kendim alacağım böyle gizli. Ali abi geldi mi açacağım böyle çalıştıracağım ha.
Takıca inkar etmesin değil mi? Var, küçükleri var.
Allah Allah.
Yaka kameraları var.
Bir gün dayak yiyeceğim ondan ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
İyi abi. Sen git.
Sohbet uzadı. Ben eve geç kalıyorum. Benim dayak yeme <laughs> saatim geldi yine. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Like atmayı, abone olmayı.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bak bu like atmayı videonun ortalarında falan da söyledi bu arada.
Ya söyle, unutuyoruz da arkadaşlar da atmayı unutuyor ama bu sefer unutmayacaklar değil mi? Evet, hepsi kafa salladı. Biri el hareketi yaptı.
Gördün mü? <laughs>
Oğlum gördüm seni.
Seni bulacağım.
<laughs> Bulacağım seni oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, Allah'a emanet.
Seni bulacağım.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.